Evet, kısmetli adamın martı yakalayışı abicim. Bir zoomlayalım da.
Herkes martı yakalayamaz ha.
Evet, yakalanan martı.
Bir dakika müsaade geçeyim size.
Gel abicim. Dur abi dur ya, paparazilik yapıyorsun sen de.
Tamam. Elini ağzına verdin mi rahatlıyor salak.
Dur abi çekiyorduk ya, ya martı yakalayan adam abi ya.
Buradan çek. Bırakıp da çekecek.
Sen sorun yok.
Yine, yine yememiş değil mi? Buyur. Oğlum bırak. Buyur. Oğlum bırak lan bırak.
Bana, bana saldıracak.
Alın alın tüyünü. Alın tüyünü, kafası gırtlağını mırtlağını koparın. Yapma be. <laughs> Azap ettin ha. Cennetlik oldu.